Yaşım kırk bir olacak. Hala dünkü çocuğum. Tavşanlar gibi ürkek, hayattan huzursuzum. Oynamaktan yoruldum, kör kütük uykusuzum. Göğsünde uyumaya babamı arıyorum. Göğsünde uyumaya babamı arıyorum. Gece karanlığına tempo tutmuş ıslığım. Köşeden çıkacak gibi rüyalarda korktuğum. Temmuz'un ortasında ölü gibi soğuğum. Nefesle ısınmaya babamı arıyorum. Başımı okşardı hep nasırlı elleriyle. İncitmeye kıyamaz, severdi gözleriyle. Teselli ederdi o bal akan sözleriyle. Yolumu bulmak için babamı arıyorum. Dünya ruhumu yormuş, bedenim dinleniyor. Her kafada bir ses var. Herkes bir şey söylüyor. Gözlerimi, gözlerimi sıkmışım, gören desin uyuyor. Öpüp kaldırsın diye babamı arıyorum. Herkese aydınlık mı? Bana zindandır dünya. Başım hep yükseklerde, güzel hatıra var ya. Hayat çok güzel. Hayat çok güzel ama onsuz korkulur ya. Kabuslar bitsin diye babamı arıyorum. Kabuslar bitsin diye babamı arıyorum. Tüm babaların ellerinden öpüyorum. Sağ olun.